Canım kızım, bugün dokuz yaşındasın. dokuz senedir en güzel duyguları seninle tadıyorum. İyi ki hayatıma girdin. Bu videoyu yıllar sonra tekrar tekrar izlediğimde inşallah hep yanında olmak istiyorum. Senin için zamanı durdurmak istiyorum. Zaman dursun, seninle ömrüm boyunca beraber olayım istiyorum canım kızım. Kız babası olmak ne demek biliyor musun? Kız babası olmak demek, bütün en aşklar arasında en güzelini bulmak demek. Ömrünün sonuna kadar en büyük aşkı yaşamak demek. Kız babası olmak ne demek biliyor musun? Kız babası olmak demek, ne kadar sert bir erkek olursan ol, gerekirse pembe don, kırmızı don giyebilecek kadar yumuşamak demek. Kız babası olmak ne demek biliyor musun? Sen bir gün evden gitme, sen bir gün uçup gitme diye o kanatlarını her gün tutmak demek. Kızım, canım kızım, kız babası olmak ne demek biliyor musun? Sırf sen mutlu ol diye değil eşe dostu, dünyayı bile karşına alıp, dünyayı karşına alıp gerekirse bütün engelleri yıkmak demek. Kız babası olmak ne demek biliyor musun canım kızım? Sen mutlu ol diye en üzgün olduğum anlarda bile, en canım sıkkın olduğu anlarda bile gözyaşlarımı hep iç, içime akıtmak demek. Seni seviyorum canım kızım. İnşallah hayatım boyunca hep yanında olacağım.
Allah'ıma emanet git güle güle, gül dalıma kon da gül güzel kızım.